Merhaba arkadaşlar, ben Harun. Kutay'la Unturned oynuyoruz.
Evet.
Tamam, öldü. Şimdi üstüme şunu giyeceğim. Şunlardan, clothes'lardan reg yapılıyordu lan. Tamam. Bir şey var mı? Yok. Ah. Ay, zombi. Tamam, öldü. Çanta bulsam iyi olacak.
Bende var.
Neredesin? Ateş ediyorsun. Ateş ediyorsun değil mi?
Hı hı.
Çok rahat duyulabiliyor. Bunları bir sarayım kendime.
Benim de shotgun var.
Hayvan ya. Ne? Dur lan. Bunları da koyarsam böyle olur. Bunu da kendime sararım, canım çoğalır. Bunu da güzel içerim. Tamam. Ne yapalım? Ama önce birbirimizi bulmalıyız değil mi?
Değil mi?
Mantıklı değil mi sence de?
Evet.
Kola alırım biraz. Seni de ekerim. Gidip ekeceğim bunu. Yemek önemli bence. Neyse, salla şuraya.
Ben senin için çanta buldum.
Adı ne?
Travel pack. Travel pack.
Travel Pack. Tamam. İyi, ben şeydeyim ya, şehirde takılıyorum.
Öyle.
Şu çiftliğe yakın olan şeyde, şehirde.
Ben de zaten şuradayım.
Oh, long bow buldum, alırım bir daha. Gel lan, gel buraya gel.
Ya abi. Geleceksen nereye gitti lan bu zombi? Bak ya. Geliyorsan böyle düz gel. İşte şu ışık kullanılır abi.
Fire Axe.
Firex'i benim için alır mısın adamım?
Bir tane buldum önce.
Ya vurma be.
Hadi.
Evet. 3 tane zombi var peşimde. Golf sopasıyla. Ve yamuk gidiyorlar bu zombiler. Neden böyle? Hadi bunu da açıklayın ateistler.
Bilmiyorum.
Her yer kan revan oldu ya. Salla lan o silah bulduk. Tut, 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 tut. Ay, 5 mermisi var yeter. Şimdi gideyim. Bu gece burada konaklayacağım. Şöyle, şöyle. Tamam. Nerede şey? Bunu al.
Abi ben iki ısırık söylüyorum öyle diyeyim. İki ısırıkta.
2 ısırıkla öleceksin. Ne yapalım senin için?
Zombileri öldürebilsin.
Sen neredesin ki?
Kasaba.
Hangi kasaba?
İşte yakın olan kasaba.
Aynı yerdeyiz. Niye uğraştırıyorsun beni?
O zaman adın gözüküyor bir de.
Aynen. Neden gözükmedi? Ateistlere çok iş çıktı oğlum. Aa, polis arabası var.
Dur. O Novus buldum.
Yeah, bu çok işime yarayacak lan. Abi Coyote pek buldum ya. Ne ballıyım. Gelme, gelme. Gel hadi gel. Gel gel. Anladın gamışını. Kodumun gamışı. Geber. Pezevenk. O bandaj alırım bir dal.
Hayır, hiç yere alayım.
O medkit bir dal daha alırım.
Nasıl? Tamam. Aldım.
Kamudakine. Dressing. Sana medkit'i veririm. Bunu da yere ya. Ben gece görüşsüz ne yapacağım? Aa, iki tane polis armor buldum.
Buluruz ya. O met yine saklar mısın?
Zaten birini sana atacağım. Aa, sledgehammer buldum. İyi lan, ben bayağı kasıldım. Tek atacağım. The Fire Axe.
Abi bir nokta yazsana, nokta yaz bir.
Al.
Gel lan gel. Ya, al. Bir koydum, tek yedi, hackledi. Evet, tek attım. Ne?
Haklıyordum.
Allah, bir adamın tek eli sakat. Glow stick olsaydı keşke.
Sen neredesin şimdi?
Gemi.
Ha, gemili olanda mısın?
Yep.
Gemili olan yakın değil ki kasabaya.
Allah'ım. Karanlık oluyor, hiçbir şey göremiyorum. Za. Çıkamadım ulan noob. Gel hadi gel. Al. Colt.
%15 benzinli araba buldum. Artık geçtiği kadar.
Onun mermisine çökelim, yeter bu ya. Sen git. Coyote Pack. Coyote Pack. Güzel başladım.
Bir tane Coyote pek verir misin? Bana.
Ne?
Bir tane Coyote al diyorum. Benim için.
Coyote bir tane var. Travel Pack var bir de. Ne? Ananın. Ya abi hiçbir şey gözükmüyor. Lanet olsun. Geber. Geberdi. Burada buckshotlar. Hiçbir şey görünmüyor. Bu ne? Ha, civilian bu bullet. Bakalım bunda ne var? Ya lanet olsun, neden hiçbir şey gözükmüyor?
72 basan arabadan buldum.
Tamam. Benim olduğum yere gelebilir misin? Ben hiçbir şey göremiyorum.
%11 benzinim var öyle.
Allah. Zombi geliyordu. Ulan ben geceyi burada geçireceğim. Ya hiçbir şey yapmayacağım. Ya da videoyu durduracağım. Sleeping bag benim yerim burası artık.
Adımı görüyor musun?
Şu an bakayım. Hayır. Ha, görüyorum. Gördüm.
Nerede bakmış?
Adını görüyorum. Şimdi görmüyorum. Şimdi görüyorum.
Geliyorum.
Şimdi görüyorum. Şimdi görüyorum.
Geliyorum.
Sende torç var mı?
Evet.
Verir misin bana?
Evet.
Hemen torcumu yere atmıştım. Nerede lan bu?
Senin ismine doğru hiç durmadan koşuyorum.
Dur ben şuraya.
Zombi bombi falan hiç önemli değil.
Evet.
Yavaş ateş et.
Shotgun bu, yavaş ateş etme.
Ben bu arabayla burada çıkacağım.
O bir sürü mermi buldum.
Sen ne vuruyorsun arabama ne? Al. Gavata bak ya.
Doğduk doğduk.
Torç ver.
Bir dakika.
Canın ne kadar?
Bandajım var, sorun yok.
İyi o zaman hadi ver. Torç ver.
Şey, polis attım.
Ben senin attığın torcu göremiyorum.
Şurada.
Nerede? Hah, buldum.
Diğer polis armor nerede?
Polis armor mu? Attım bak, buradaydı. Burada. Bak burada burada.
Var. Burada bir şey yok. Ha tamam. Oha, kemer çıktı.
Crossbow versene bir.
Ha. Şurada fire axe.
Ha, Firex mi? Sledgehammer ister misin?
Hayır.
Şu crossbow'u alayım ben.
Bana acil su lazım.
Firex mi şey mi? Sledgehammer mı?
Bence fire axe. Sledgehammer iğrenç. Ya iyi vuruyor da yavaş yani.
Şu arrow'una çökelim bunu.
Ben şeker yedim. Aa.
Şimdi Firex'i aldık. Sledgehammer'ı attık. Firex'i de elimize aldık.
Kola, kola buldum.
Ne buldun?
Kola.
O ne la?
Kola diyorum.
He, iç. Bip bip.
Benzinin var mı?
Arabalardan bak işte, bir sürü araba var. Hepsinde de neredeyse 113 falan benzin var.
Şey, ben şey arıyorum. Bidon. Benzin bidonu.
Ha, bunu bilmiyorum.
Hadi dön.
Gel şeye gideceğim ben. Çiftliğe. Ama sabah olsun.
Diye gitme.
Niye?
Sömürülmesin. Az gelirse gidelim. Bin.
Gidelim. Ben de az olsa görüyorum şu an ya, gidelim.
Hayır hayır, oradan değil. Arabadan in.
Biliyorum zaten. Hayır.
Tamam, ben 72 ile gidiyorum.
Ne var yani, artistik mi yapıyorum?
Oğlum yere düştü. Şey, araba takla attı, pardon.
<laughs> Kaç kaç kaç, binemesin salak. Geliyor mu?
Ha. Binemezsin salak dedin ya ama.
Geliyor mu?
Evet.
<laughs> Bineceğim mi peki? Şu an ben hiçbir şey göremiyorum. Sen kullan istersen.
Tamam. Eşya bas.
Ay, uzun mu oldu lan? Bitirsem mi artık? Hadi bitirelim birinci bölümü. İkinci bölümü açalım sonra da. Hadi kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.